Arkadaşlar herkese selamlar. Aracımızın multimedya ekranının rengini nasıl değiştirdiğini biliyor musunuz? Bilmiyorsanız bu video sizler için. Ayarlara giriyoruz. Buradan sistem ayarlarına giriyoruz. Arka plan rengi gördüğünüz gibi burada çıkıyor arkadaşlar. Mor var, kırmızı var, kehribar, mavi, yeşil, mavi, yeşil. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Örneğin arkadaşlar seçtiğimiz rengi gördünüz ve şu an değişti ve bütün arka plan aynı renk olacak. Tekrar arkadaşlar yapalım. Ayarlar, sistem ayarları. Buradan arka plan rengi kırmızı görüyorsunuz. Değiştirelim, hemen mor yapalım. Mor yaptık. Tamam dedik. Ve artık arka planımız mor olarak kalacak. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Bilmeyen arkadaşlarımız öğrenmiştir. Yepyeni daha güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.